Sabah olmuş. Ay, kedi de buradaymış. Neyse. Üstümü değiştireyim bari. Bugün iş var kızım. O zaten bugün evde hasta olduğu için evde kalacak. O zaman ben giyineyim. <clears throat> Ne giysem? Bunu giyebilirim. Giyeyim hatta. Çok güzel oldu. Şöyle açık çorap giyeceğim. Ayakkabı ne giyebilirim ki şimdi? Bunu giyebilir miyim? Tamam. Şimdi bir tane de çanta alacağım. Hemen gidelim almaya. Bunu alalım. Tamamdır. Bir şey de unutmadım. Şimdi şeyi uyandırayım. Tekin. Tekin uyanır mısın? Ne var Meral ya? Ne oldu? Bugün iş var. Ay doğrudur. Okula gidecek mi? Gitmeyecek. Ben öğleden sonra gelip onu hastaneye götüreceğim. Ha iyi tamam. Hadi seni bekliyorum. Tamam. Kıza da yazık. Neyse. Bunları giyeyim. Yok, bunu giymeyeyim. Hı, tamamdır. Hazırım. O zaman çıkalım. Tamam. Ay, bugün en yorgun günüm sanırım. Çok hastayım. Neyse. Giyineyim bari. Annem zaten beni hastaneye götüreceğini söylemişti. Umarım götürür. <coughs> Uzun bir şey giyeyim ya. Bunu giyeyim. Ay.
Alo anne. Efendim kızım. Anne <coughs> beni öğleden sonra gelip hastaneye götüreceksin değil mi? Evet kızım, seni gelip götüreceğim. <coughs> Çok teşekkür ederim anne. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Aşağı ineyim ya. <coughs> Ay. Kedi kesin yine annemle babamın yatağında yatıyordur. Maya işte. <coughs> Gevrek yiyeyim ben de. Boşaltayım şu tabağı ya. Heh, tamamdır. Ay. Ay. Ay doydum. Şunu bırakayım şöyle. Ay. Ay. Ay ay düşeceğim şimdi. Şimdi dışarıya bakacaktım. Hava güzel mi? Ay hava karanlık. Kesin birazdan yağmur yağar. <laughs> Benim tatlı şom ağzım. Yağmur yağmaya başladı. Çok şiddetli yağıyor. Her yer su birikintisi oldu. İçeri gireyim bari. Oturup film izleyeyim. Annem de birazdan gelir zaten. Kızım. Orada mısın? Oradaysan hadi gel. Hastaneye gidiyoruz. Ay annem geldi. Kesin üstü başı ıslanmıştır diye içeriye girmiyor. Anne ayakkabımı giyip geliyorum. Tamam. Koşu gitmem lazım. Üf ya şimdi yağmur yağmur mu hiç? Baksana ne kadar şiddetli yağıyor ya. Ben niye şom konuştum ki şimdi?
Bu arada arkadaşlar ben Toca Life videomun devamını çekecektim. Ama bugün maalesef Pazu ile ilgili çekebilirim. Çünkü benim Toca Life ile ilgili 2, 3, 5 sıkıntım var. Karakterlerim sıfırlanmış. Onları videolarıma bakarak tekrardan yapacağım. Ondan sonra videonun devamını inşallah çekeceğim. Hemen bir tane ayakkabı geçireyim ayağıma ya. Aa. Hemen gideyim, bir koşu gitmem lazım. Annem beni aşağıda bekliyor. Koş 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 koş. Anne şemsiye alayım mı? Alma. Bende var. Ay anne. <coughs> Bak öksürüyorsun, hadi gel hızlı ol birazcık. Tamam anne ya, geliyorum. Evet. Hadi gel, gel kızım. Kızım 3 değil mi? Evet anne. Sıra sizde hanımefendi. Ah, teşekkürler. Geç kızım. Hı, burası doktorun odası. Ay. Kızınızın şikayetini alayım. Uzan şuraya tatlı. Çok öksürüyor ve karnının ağrıdığını söylüyor. Hı. Tamam. Bir ilaç yazacağım. Bir de isterseniz bir serum takayım. Karnımın ağrısı geçecekse serum takalım. Tamam takalım. Tamam. Serumunu taktık. Şimdi ben sana bir ilaç yazacağım. Sen de onu alacaksın, tamam mı? Tamam.
Bu ilacı alın. Tamam, teşekkürler, bakayım. Bu ilaç bizim evde var aslında. Aa, varsa çok iyi, tamamdır o zaman. Tamam, çok teşekkür ederim doktor amca. Bir şey değil. Kızım, onun görevi bu zaten. Evet, benim görevim bu küçük hanım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.